Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Honda Civic arkadaşlar. Honda Civic aracımıza yapacağımız uygulamalar ise öncelikli olarak aracımızı LLumar cam filmi ile ön cam dahil koruma altına alacağız. Bunun haricinde arkadaşlar aracımıza iç detaylı temizlik, boya düzeltme işlemlerini yaptıktan sonra seramik kaplama, koltuk onarımı, tampon onarımı, ön arka tamponumuz çok deforme arkadaşlar. Ön arka tamponumuzu komple söküp komple boyu düzeltip boyayacağız. Bunun yanında arkadaşlar aracımızın muhtelif yerlerinde göçükler mevcut. Boyasız göçük giderme uygulayacağız aracımıza. Ama tabii ki bu uygulamaları yapmadan önce aracın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmak istedik. Bu da ilk hali arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız siyah. Siyah olmasına rağmen aşırı derecede kılcal çizik mevcut aracımızda. Müşterimiz aracı yeni almış ve e, hiçbir parmak izi bırakmayacağız eski sahibinden. Şu e, ön sol çamurluğumuzda şuralarda arkadaşlar e, göçükler mevcut. Ondan sonra bakın ön tamponumuzun darbe almış köşeleri hiçbir şekilde oturuk değil ve boya atıkları mevcut. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle devam edelim. Tamponumuzda şurada bir darbemiz var ve burada boya çatlakları var. Araba biraz çamurlu arkadaşlar. Boya çatlakları mevcut. Gördüğünüz gibi burada ufak bir darbemiz var. Şurada bir göçüğümüz mevcut. Aynı zamanda arkadaşlar aracımızın iç estetiği de, estetiği de çok kötü. Koltuklarımız şurada bir yaralanma var ve koltuklarımızın rengi dahi atmış arkadaşlar. Bakın. Müşterimiz aracını alır almaz bize getirdi. Tabii ki biz de müşterimize gerekeni yapacağız. Aracın ilk sahibinden hiçbir parmak izi bırakmayacağız. Camlarımızı da LLumar cam filmiyle koruma altına alacağız arkadaşlar. Aracın ilk dükkanımıza geliş görüntüleri bu. Son halini tekrar sizlerle paylaşacağım. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.
İş bitmişti o zaman. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Honda Civic aracımızın dükkanımıza ilk geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Yapım aşamalarını da sizlerle paylaşıyorum. Öncelikli olarak arkadaşlar aracımızın boya düzeltme işlemlerini bitirmeye çalışıyoruz şu anda. Tabii ki aynı zamanda jantlarımız da çok kötü gördüğünüz gibi. Tolga yaklaştır abicim. Bakın arkadaşlar jantlarımız da çok kötü. Ee, ön koltuğumuzun sol tarafı yırtıktı arkadaşlar. Oraya bir deri değişimi yapacağız. Koltukların ilk halini çektim. Tabii ki diğer koltuğumuzun onarımı bittikten sonra bütün deri koltuklarımızın şu çatlak yerlerini de onarıp boyayacağız arkadaşlar. Tabii ki yapım aşamalarını çekmek istedim. Yaptığımız işle alakalı bilginiz olması için. Gördüğünüz gibi ön arka tamponumuz şu anda boyada. Ee, Boya düzeltme işlemlerini bir hayli toparladık arkadaşlar. Koltuklarımız sökük, iç detaylı temizliğimiz devam ediyor. Tabii ki aynı zamanda kaliperlerimiz falan boyanacak. Daha aracın bizde işi bir iki günlük daha işi var arkadaşlar. Ondan sonra seramik kaplamasını yapacağız. Ama boya düzeltme işlemleri bitmek üzere. Tabii ki bu uygulamaların yapım aşamalarını da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Jantlarımız çok kötü durumda. Bunlar ilk hali. Jantların da son halini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bakın çok kötü durumda şu anda. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on yedi model Honda Civic arkadaşlar. Aracımızın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Müşterimiz aracını alır almaz bize getirdi. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise iç detaylı temizlik, seramik kaplama, boyasız göçük giderme, jant onarımı, LLumar A T R serisi cam filmi ve LLumar Air seksen ön cam filmi.
Bunun haricinde aracımızın direksiyonu çok kötüydü arkadaşlar. Direksiyon onarımı, vites topuzu onarımı, deri koltuklarımız hem yırtıktı hem de çatlaktı arkadaşlar. Rengini artık kaybetmiş durumdaydı. Zaten yapım aşamalarını da çektiğim için izlediyseniz e, öncelikli olarak deri koltuklarımızı onardık. Parça değişimlerini yaptık. Çatlaklarını giderdik ve komple boyadık arkadaşlar. Ön arka tamponumuzda darbe vardı. E, bütün darbeleri aracımızda giderdik ve komple aracımızın boyasız göçük onarımını yaptıktan sonra aracın ilk sahibinden hiçbir parmak izi bırakmadık arkadaşlar. Bu da son hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın ilk geldiğinde e, videosunu çekmiştim. Ön tamponumuz çok kötü durumdaydı. Tamponumuzu onardık ve komple boyadık. Güzel bir şekilde aracımıza taktık. Aracımızın boyası çok kötüydü arkadaşlar. Bakın şu anda kusursuz güzellikte ve <clears throat> bunun yanında aracımıza Tech Kristal üç yıl garantili seramik kaplamamızı uyguladık. Ee, aracın sağ ve sol taraflarında muhtelif yerlerinde göçükler mevcuttu. Boyasız göçük giderme yaptık arkadaşlar. Arka tamponumuz gördüğünüz gibi aynı şekilde kırıktı. Arka tamponumuzu söktük, onardık, boyadık. Aracımıza güzel bir şekilde hiçbir şekilde orijinalini bozmadan taktık arkadaşlar. Bakın hiçbir şekilde aracımızda göçük yok arkadaşlar. Camlarımızı, yan camlar LLumar A T R on beş, ön camlar LLumar E I seksen olmak üzere LLumar cam filmiyle koruma altına aldık. Jantlarımızı arkadaşlar bakın çok kötü durumdaydı. Bütün vuruklarını temizledik. Güzel bir şekilde verniklerini, boyasını yaptık. Aracımızın içine geçelim. Aç oradan olsan istersen abiciğim. Arkadaşlar öncelikli olarak içinde aracın direksiyonunu gösteriyorum. Direksiyonumuz çok kötüydü. Direksiyonumuzu onardık. Aynı şekilde vites topuzumuz çok kötüydü. Bunu onardık arkadaşlar. E, deri koltuğumuzun şu parçası, şurada bir yırtık vardı. Öncelikli olarak bunu süngerle besledik. E, ve ondan sonra arkadaşlar komple ön iki koltuğumuzu boyadık. Aynı şekilde videolarda da <clears throat> gördüğünüz gibi e, ilk hallerini ve yapım aşamalarını çektim. Deri koltuklarımızın rengi çok kötüydü ve bu bölümlerde, burada ve şurada arkadaşlar çatlaklar aşırı derecede mevcuttu. Bakın arkadaşlar bütün çatlakları onardık e, ve güzel bir şekilde arka koltuklarımızı da boyadık.
<clears throat> Aracımız e, bu sayede aracın daha önceki sahibinden hiçbir parmak izi bırakmadık. Motorumuzu buna keza tertemiz yaptık arkadaşlar. Aracımız e, ilk günkü iki bin on yedideki kondisyonuna geri döndü şu anda. Öncelikli olarak müşterimiz e, bizi tercih ettiği için ona çok teşekkür ediyoruz. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar müşterimizi uğurluyoruz. Gördüğünüz gibi aracımızı güzel bir şekilde teslim ettik. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.